Herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Sizlerle yaklaşık 2 ay kadar önce çok özel bir video paylaşmıştım. O videoyu şimdi hatırlatacağım sizlere. Astım, bronşit, nefes darlığı, koah, solunum yolu enfeksiyonları, prostat, bağışıklık problemleri, depresyon ve en hızlı şekilde bizzat benim de etkisini gördüğüm boğaz ağrısı ve acısı ve bunun gibi birçok hastalığa ilaçsız, ağrısız, iğnesiz çözüm sunan doğal bir karışımdan bahsetmiştim. Ve üstüne basa basa özellikle şu içinde bulunduğumuz izole günlerde mutlaka kullanmanız gerektiğini söylemiştim. Beni tanıyanlar zaten sorgusuz sualsiz ürünü alıp kullandı ve faydasını gördü. Bol bol teşekkür mesajları aldım. Asıl bana inanıp bana güvendiğiniz için ben sizlere teşekkür ediyorum. Aradan geçen 2 aydan sonra bir de kullanıcı yorumlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem de kendi cümleleriyle kendi ağızlarından. Bir de başkalarına laf atmak gibi olmasın da benim paylaştığım videoyu Flash TV reklamlarıyla karıştıranlar olmuş. Sen de Flash TV'ye döndüğün gibi yorumlar aldım. Gerçekten üzücü. Bunu söyleyenlere benim söyleyebileceğim tek şey, derdi olmayan bilemez. Derdi olan da en kesin çözüme ulaşmanın yollarını ararken karşısında her zaman doğru insanı bulamaz. Şükür ki ben kimseye benzemek için uğraşmadım. Ne kadar güvenilir birisi olduğumu zaten 160 bin takipçim çok açık net biliyor. O sebepten şu an kendimi kanıtlamaya çalışmayacağım. Yani illaki birisi birisine benzeyecekse gelsinler bana benzesinler. Yani sadece doğru şeyler paylaşsınlar. Benim referans aramama da gerek yok. Çünkü benim referansım videolarımın altındaki sizlerin yorumları. Özellikle buna benzer tanıtım videolarımın altındaki yorumları mutlaka okumanızı öneriyorum. Zaten o yorumları okuyunca benim nasıl biri olduğumu detaylı şekilde öğrenmiş olacaksınız. Şu an çok detaya girip sizi sıkmak istemediğim için anlattıklarımın detaylarını izlemeniz için de 2 ay önce paylaştığım videonun linkini alttaki açıklama kısmına koyuyorum. Şu korona günlerinde diğer bütün fayda sağladığı hastalıkları bir kenara bırakıp sırf koronaya karşı bağışıklığı güçlendirip sizi bu virüsten koruduğu için bile bu ürünü alıp kullanabilirsiniz. Tabii ki bu riski en aza indiren asıl şeyin maske, mesafe ve temizlik üçlüsü olduğunu da unutmamanız kaydıyla. Ben ürüne ulaşabileceğiniz internet adresinin linkini ve size ürünü bizzat gönderecek olan Sadiye Hanım'ın iletişim bilgilerini alttaki açıklama kısmına ekliyorum. Sorularınız varsa ona da detaylı şekilde sorabilirsiniz. Şimdi sizi Miraclous Breath kullanıcılarının değerli yorumlarıyla baş başa bırakıyorum. Umarım şifa bulursunuz. Özellikle yorum yapan kanser hastası beyefendinin yorumunu dikkatli izlemenizi öneriyorum. İyi seyirler.
Hepinize merhabalar, benim ismim Güler. Bugün sizlere tükettiğim ürün olan Miraclous Breath'in güvenilirliğinden bahsedeceğim. Ben de sizin gibi bir zamanlar, yani bundan 2 hafta önce almayı düşünen bir alıcıydım. Öyle diyeyim, tüketiciyim şu anda. 10 gün önce bunun siparişini verdim. 3. günü sabah elimdeydi. Bir haftadır da kullanıyorum bu ürünü. Ürün daha 4. günde, 5. günde etkilerini göstermeye başladı zaten. Ben ileride bir solunum yolu hastalığım olmasın diye bu ürünü kullanıyorum. Aynı zamanda ailemde çok fazla astım hastası var. Onlara da hani üzerimde bir deneyeyim. Daha sonra dedeme, babama, erkek kardeşime deneteyim diye düşündüm. O şekilde hep beraber sanırım başlayacağız. Zaten siparişlerini vermeye başlıyorum. Dedemle başlayacağım. Umarım bu video sizin de kafanızda soru işaretleri varsa, alsam mı almasam mı, güveneyim mi güvenmeyeyim mi gibi video soru işaretleri varsa bu video size yardımcı olmuştur. Beni takipçiler arasından, Instagram takipçiler arasından da bulabilirsiniz. Bir sorunuz olursa bana da sorabilirsiniz. Sizi temin ediyorum bu ürün hakkında. O şekilde size yardımcı olmam amaçlı bir video çektim. Umarım izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Ve umarım siz de alırsınız, tüketirsiniz. Etkilerini inanın bana çok çabuk göreceksiniz. İyi günler.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Karaslan. Bir kanser hastasıyım. Yaklaşık 10-15 yıldır bu kanser illetiyle mücadele ediyorum. Ve geçen sene yaklaşık 10 ay önce ışın tedavisi gördüm. Şöyle göstereyim. Ameliyat yerim, boğazım. Ben buradan 5 kere ameliyat oldum. Tiroidlerden. Ve atom tedavisi. Yani bir sürü tedavi gördüm. En son ışın tedavisinde kalkamaz hale geldim. Işın tedavisinden sonra gördükten sonra hastalığım değil, ne derler, toparlayamadım. Zayıfladım ve 43 kiloya düştüm. Bundan 3 ay önce de tamamen yatağa düştüm. Yataktan zor kalkıyordum. Sesim çıkmıyor. Balgam, çok öksürük, aşırı derecedeydi. Telefonlarda konuşamaz hale geldim. Sesim çıkmadığı için. Ve bunu da çevremdeki insanlar biliyor. Bundan bir ay önce internette bir ürün gördüm. Ürün derken yani bal karışımı mucize nefes. Şu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mucizevi nefes. Benim de sesim çıkmadığı için, yani nefesim alamadığım için üzerinde numara vardı. Numarayı aradım. Karşımda bir bayan, konuşamadık. Yani sesim çıkmıyor. Anlaşamadık. WhatsApp'tan mesaj attım. Durumumu anlattım. Bana ürünü <clears throat> 2 hafta kullanmam gerektiğini, faydasını görürsem devam edeceğimi, görmezsem bırakabileceğimi söyledi. Ben de tamam dedim. Ürünü getirttirdim. Bir hafta sonra sesimde değişiklik, boğazımda yanma, balgamda aşırı derecede sökülme. Şu an 3. haftasında halen kullanıyorum ve çok rahatladım. Bunu da çekmekteki amacım benim gibi rahatsız olup veya boğazında, balgamında, özellikle de ciğerlerde sorunlu olanlar alıp kullansınlar. Bir şey kaybetmezler. Mucizevi nefes. Ben çok rahat ettim. İnşallah size de faydası olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.